Allah nasıl misafir edilir? Hz. Musa aleyhisselamın ümmeti bir gün şöyle der. Ya Musa, Rabbimizi yemeğe davet ediyoruz. Buyursun, bir gün misafirimiz olsun. Nemiz varsa ikram etmeye hazırız. Musa aleyhisselam onları azarlayarak der ki, nasıl olur? Allah, haşa, yemekten, içmekten ve mekandan münezzehtir. Bir daha böyle bir şeyi aklınızdan bile geçirmeyin, dedi. Fakat Hazreti Musa, Tur Dağı'na çıkıp Allah ile münacat etmek istediğinde, Allah tarafından şöyle nida olundu. Ya Musa, neden kullarımın davetini bana iletmiyorsun? Musa aleyhisselam cevap verir. Ya Rabbi, böyle bir daveti size getirmekten haya ederim. Allah Celle Celaluhu buyurur. Kullarıma söyle, onların davetine cuma akşamı geleceğim. Musa aleyhisselam kavmine durumu bildirir. Herkes hazırlıklara başlar. Koyunlar, sığırlar kesilir. En mükellef sofralar hazırlanır. Çünkü bu sefer misafir ne bir vali, ne bir padişahtır. Kainatın yaratıcısı Allah misafir olarak gelecektir. Hazırlıklar tamamlanır. Akşamüstü uzak yollardan geldiği belli olan, üstü başı perişan bir ihtiyar gelir. Yorgun bir halde Hazreti Musa'ya şöyle der. Ya Musa, uzak yollardan geldim, çok açım. Bana biraz yemek ver ki karnımı doyurayım, dedi. Hazreti Musa cevaplar. Acele etme, hele şu testiyi al da biraz su getir. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah Celle Celaluhu gelecek, der. İhtiyar daha fazla diretmeden çekip gider. Yatsı vakti olur, beklenen misafir hala gelmez. Sabah oluncaya kadar beklerler ama hala gelen yoktur. Ümmet ümitlerini keser. Hazreti Musa taaccüp içinde kalır. İkinci gün Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkar ve der ki, Ya Rabbi, mahcup oldum. Ümmetim diyor ki, ya Musa bizi kandırdı, ya Allah sözünde durmadı. Bunun üzerine Cenabı Allah şöyle buyurur. Geldim ya Musa, geldim. Açtım dedim, beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Ne sen ne de kavmin beni ağırladı. Hazreti Musa şaşkınlıkla der ki, Ya Rabbi, gelen sadece bir ihtiyardı, o da bir kuldu. Allah değildi. Bu nasıl olur? Cenabı Allah buyurur ki, İşte ben o kulumla beraberdim. Onu doyursaydınız, beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara ne yerlere sığarım. Ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz.
Altın kesesi. Vakti zamanında hac vazifesini yapmak üzere Mekke'de bulunan bir kimse, oradaki bir adamın sürekli "Allah'ım sen doğruların yardımcısı ol, onlara yardım et" diye dua ettiğine şahit olur. Öyle ki bu adam bu duadan başka dua etmez. Bu duruma şahit olan kişi meraklanır ve adama sorar. Sen neden hep aynı duayı ediyorsun? Adam başlar hikayesini anlatmaya. Yıllar önce hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gelmiştim. Burada Kabe'nin etrafında tavaf ederken ayağıma bir şey takıldı. Eğilip onu aldım. Büyükçe bir keseydi ve içi altın doluydu. Önce o kesenin sahibini bulmayı düşündüm. O kalabalıkta bulamam dedim. Altınları alıp gideyim diye düşündüm. Hem epeyce altın vardı. Uzunca bir süre nefsimle mücadele ettim. O esnada bir grup kişi, bir adam, içinde 1000 tane altın olan bir keseyi kaybettiğini ve bulup getirene 30 altın hediye edeceğini duyuruyorlardı. Bu duyuru ile nefsimi yenebildim. Helal olan 30 altın, haram olan 1000 altından daha iyiydi. Keseyi sahibine ulaştırdım ve onun hediyesi olan 30 altını aldım. Hac vazifemi tamamlayıp kendi memleketime giderken o altınlarla bir köle satın aldım. Kölem çok efendi bir gençti ve iyi çalışırdı. Ben de ona bir köle gibi muamele etmezdim. Birlikte çalışır, aynı sofrada yemek yerdik. Bir müddet bu böyle devam etti. Bir gün kölemin tanımadığım birkaç adamla gizlice konuştuğunu gördüm. Ve ona o adamların kim olduğunu sordum. Dedi ki, ben falanca diyarın hükümdarının oğluyum. Babam ve ben bir savaşta esir düştük. Beni köle pazarına getirdiler ve sen beni satın aldın. Bu adamlar ise babamın askerleridir. Bana babamın esaretten kurtulduğunu ve beni 50.000 altın karşılığında satın almak istediğini bildirdiler. Sen iyi bir adamsın, sakın ola fiyatı düşürme. O 50.000 altın senin hakkındır. Kölemin babasının askerleri tekrar geldiler ve onu o adamlara 50.000 altına sattım. Bu parayla da tüccarlığa başladım. Birçok tüccar